onuncu sınıf arkadaşlar, öğrenciler, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. onuncu sınıf Kurani Kerim ikinci dönem birinci yazılı sorularını incelemeye devam ediyoruz. üçüncü videoyla birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi vav, ya ve elif harflerinin met harfi olmasının şartlarındandır? Bu harflerin cezimli olması, bu harflerin hareketsiz olması, bu harflerin harekeli olması, bu harflerden önceki harfin cezimli olması, bu harflerden sonra hemze gelmesi. Evet, met harfleri üçtü. Yani uzatan harfler vav, ya, elif. Bir harfi uzattığımız zaman eğer ki üstün olarak uzatıyorsak elif vardır. Esre olarak uzatıyorsak i, ı şeklinde y vardır. Ü, u şeklinde de uzatıyorsak yanında vav vardır. Peki bu harflerin met harfi uzatan harf olabilmesi için bir şart var. O şart da nedir? B şıkkına baktığımız zaman bu harflerin hareketsiz olması diyor. Doğru olan da zaten budur. Onun için B şıkkını işaretliyoruz. Yani vav ya elif harfinin met harfi olabilmesi için hareketsiz olması gerekiyor. Harekeli olduğu zaman met harfi olmuyor. İkinci soru, met harfinden sonra hemze gelir ve hemze ile met harfi ayrı kelimelerde bulunursa aşağıdaki tecvid kurallarından hangisi meydana gelir? Meddi tabii, meddi arız, meddi munfasıl, meddi lin, meddi muttasıl. Evet, hemze ile met harfi ayrı kelimelerde olması gerekiyor. O zaman ne oluyor? Ayrı kelimelerde olduğu zaman meddi munfasıl oluyor. Harfi metten elif olacak, sebebi metten de ne olacak? Hemze olacak ama ayrı ayrı, ayrı kelimelerde olacak. Meddi munfasıl oluyor. Zaten munfasıl fasıla e, bugünkü modern Arapçada reklam demek, yani ara demek. Munfasıl da ayrılmış o manada. Peki şuradaki met harfi ayrı değil de aynı kelimelerde olursa ne olur? Yani sadece şuradaki ifadenin aynısı birdeki ayrı aynı olursa, yani bunu ayrıyı aynı diye değiştirirsek o zaman ne olur? Meddi muttasıl olur. O zaman hemze ile met harfi aynı kelimede olursa meddi muttasıl oluyor. Ayrı kelimede oluyorsa meddi munfasıl oluyor. Buraya dikkat ediyoruz. Üçüncü soru. Tecvid ilminde bir harfin uzatılarak okunmasını sağlayan harflere harfleri denir. Boşluğa hangisi getirilmelidir? Met harfleri hurufu mukatta, mukabele harfleri, kıraat harfleri, tecvid harfleri.
Evet, tecvid ilminde bir harfin uzatılarak okunmasını sağlayan harflere hangi harfler denilir? Bunlara tabii ki met harfleri denir. Peki met harfleri nelerdir? Üç tanedir. Vav, ya, elif. Met harfleri vav, ya, elif. Yani uzatan harfler demektir. Dördüncü soru, kendisinden önceki harfin sesini uzatan harfe ne denir? Sakin nun, sakin mim, met harfi hükmü ra. Kendisinden önceki harfin sesini uzatan harfe met harfi denmektedir. Evet, beşinci soruya başlamadan kısaca bir hatırlatmada bulunalım. onuncu sınıf Arapça ders kitabının tercümesi var. birinci üniteden altıncı üniteye kadar. Oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. İkinci olarak da Arapça din kültürü, temel dini bilgiler, Peygamber Efendimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim, siyer, Türkçe, hadis, fıkıh bu derslerinde sınavda çıkmış soruların bu şekilde çözümü var. İkinci bir oynatma listesi, onuncu sınıf yazılı soruları. Bunlara da oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi beşinci soru. Yüce Allah Kur'an'ın, Kur'an-ı Kerim'in tertil üzere indirildiğini bildirmiştir. Kur'an'ı tertil üzere oku emriyle de Peygamber Efendimiz'e ve onun şahsında bütün Müslümanlara bir sorumluluk yüklemiştir. Yukarıda bahsedilen Kur'an'ı doğru, güzel ve tane tane okuma ilmine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Met, sukun, tebdil, tadil erkan, tecvid. Met biliyorsunuz yukarıda geçti. Met harfi uzatmak demek. Uzatan harfler. Sukun de sakin, yani cezimli olduğu zaman bir harf sukun diyoruz. Tebdil bu farklı değiştirme manasına gelir. Arapçada tebdili mekanda hayır var diye bir söz vardır. Yer değişikliğinde hayır vardır. Tadili erkan bu namazdaki iki rukun aralarındaki, mesela rukudan kalktık, ayakta duruyoruz. Orada biraz bekleme tadili erkandır. İki secde arasında biraz bekliyoruz. O tadili erkandır. Bu namazla alakalı bir şey. Tecvid işte buradaki sorunun Kur'an-ı Kerim'i doğru, güzel ve tane tane okuma ilmine verilen ilimdir. O zaman beşinci soru için C şıkkını işaretledik arkadaşlar. altıncı soruyla devam ediyoruz. onuncu sınıf Kur'an-ı Kerim ikinci dönem birinci yazılı sorularının üçüncü videosunun altıncı sorusu. Kur'an-ı Kerim'in her beş sayfasına verilen isim nedir? Sure, ayet, hizip, cüz, mushaf. Kur'an-ı Kerim'in her beş sayfasına verilen isim sorulmaktadır. Baktığımız zaman sure ne demek arkadaşlar? En kısa sure İnna adayna kel kevser, Kevser suresi. En uzun sure Bakara suresi elli sayfa sure bu demek. Ayet Yarım cümle veyahut da yarım satır, çeyrek satır, bir satır, en fazla bir sayfa. O da Amener Resulü'den önceki sayfa borç ayeti olarak bilinir. Ve izâ tedâyentüm diye başlar. Orası bir sayfadır ve bir ayettir. En uzun ayette orasıdır. Ve en kısa olan da vardır. İki kelime, bir kelime o şekilde. Peki cüz nedir? Her yirmi sayfaya cüz diyoruz. Mushaf nedir? Kur'an-ı Kerim'in diğer ismi Mushaf. İşte burada her beş sayfaya verilen isim de nedir? Hiziptir. O zaman burada C şıkkını işaretliyoruz. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Aleyh kelimesinde durulması halinde hangi tecvid kuralı uygulanır? Vardır. Meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi tabii, meddi lin, meddi lazım. Aleyh kelimesinde durulması halinde diyor. Evet, ya meddi lin vardır burada. Harfi linden sonra sebebi met sükun olarak gelirse meddiliğin olurdu. Meddiliğinin tarifi bu. Peki harfi lin ne demek? Ya ve vav'ın sakin olup, burada görüyoruz yerin üzerinde cizim var. Sakin, sükun var. Kendinden önceki harekesi, harfin harekesinin üstün olmasıdır. Lama bakıyoruz, üstün. İşte böyle olduğu zaman harfi lin olur. Bundan sonra da ondan sonraki gelen harfin, yani şu y cezimli ya, sükun ya, ondan sonraki harfte sükun olacak. İşte o zaman meddiliğin oluyor. Aleyh. Durulması halinde işte aleyh diye duruyoruz. Geçersek aleyhi diye o zaman hiçbir tecvid olmaz. Meddiliğin burada meydana gelmemiş oluyor. Çünkü iki tane şartı var. Birincisi harfiliğin olacak. İkincisi de harfiliğinden sonra sükun olacak. Geçtiğimiz zaman sükun ortadan kalkıyor. Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz. Kelimelerin başındaki el takısında yer alan lam harfinin okunmayıp sonraki harfe idgam edilerek o harfin şeddeli okunmasına ne ad verilir? İdgam misleyn, idgam-ı şemsiye, idgam bilâgunne, idgam mütecaniseyn, izharı kameriye. Kelimelerin başındaki el takısında yer alan lam harfinin okunmayıp, yani kendinden sonraki harfe kalbediliyor ve o da şeddeli olarak okunuyor. Sonraki harfe idgam edilerek o harfin şeddeli okunmasına ne ad verilir? Zaten burada tarif ediyor. İdgam misleyn, idgam şemsiye, idgam bilâgunne, idgam mütecaniseyn, izharı kameriye. İdgam-ı şemsiye ile ızhar-ı kameriye bunlar birbirine çok yakındır. Çünkü ikisi de lami tariften sonra oluyor. Burada işte lam-ı tarifin okunmayıp şeddeli olarak okunduğu zaman idgam-ı şemsiye oluyor. Lam-ı tarif okunursa mesela vel asr, vel fecr görüyorsunuz oradaki lamı sükun olarak okuyoruz. O zaman ne oluyor? O da ızhar-ı kameri oluyor. Peki şuna misal verelim. Vettini gibi. Orada aslında bir elif lam vardır. Ama onu okumuyoruz. Ondan sonraki onun harekesini ondan sonraki harfe veriyoruz. Ve oraya şeddeli olarak okuyoruz. O da vettini T iki defa okunmuş oluyor.
Yani kısaca idga, e, idgam-ı şemsiye bu demek ve sekizinci soruyu B şıkkı olarak işaretledik. Dokuzuncu soru. Kendisinden önceki harfin sesini uzatan harfe ne denir? Sakin nun, sakin mim, met harfi, hükmü ra, sebebi. Şimdi bu kendini yani şurada sanki geçti gibi. Burada soru tekrar mı? O tekrar kendisinden önceki harfin sesini uzatan harfe ne denir? Sanki orada şıklar farklı gibi. Evet, şurada fazladan yazılmış. Burada soru tekrar var arkadaşlar. Buna met harfi diye işaretlemiştik. Günlük dört beş, bazen altı, bazen yedi video çektiğimiz için böyle bazen karıştırabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar yani bugün e, ayın kaçı? İkinci ayın yirmi yedisi. Bir ay sonra falan sınavlar başlayacak. Şu an için üçüncü sınıftan on ikinci sınıfa kadar on on bir sınıfın yoğunluk beşinci sınıftan başlıyor tabi. İmam Hatip ağırlıklı olarak sınav sorularını yayınlıyoruz ve İmam Hatip Arapça Ders Kitabı tamamının tercümesi var. O da üç yüz otuz altı video beşinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar. Onun haricinde de her yazılı döneminde yüz yetmiş seksen video yayınlıyorduk. Artık bunu yükselttik. Şu an için daha yazılılara bir ay var. yüz seksen civarında video oldu. Yani ikinci dönem birinci yazılılar Mart'ın sonunda veya Nisan'ın başında veya Mart'ın yirmisinden sonra da olabilir. Çünkü Ramazan-ı Şerif Nisan'ın ilk haftası olduğu için Mart'ın yirmisi itibariyle toplamda iki yüz yirmi, iki yüz otuz belki iki yüz elli civarında video olacak. Yani bu kadar emek sarf ediyoruz. Artık siz de bir abone olursunuz. Eğer ki istifade ediyorsanız arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Şimdi onuncu soru. Harfin üzerine ters devrik şeklinde E şeklinde yazılan işarettir. Harflerin iki defa okunmasını sağlar. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cezim, tenvin, şedde, met harfi, hareke. Yani burada şöyle diyor aslında. Yazalım. Şu E harfini şöyle sırtı yere gelecek şekilde yazdığımız zaman bu ne oluyor arkadaşlar? Şedde oluyor. Şedde olduğu zaman ne oluyor? Harf iki defa okunuyor. Mesela burada ne var? Şedde kelimesinde bile bir şedde var. Yazalım Arapçasını. Şeddetündür bu. Şimdi burada Ş yaptık. Bunu getiriyoruz işte bu işareti. İşareti getirdiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? İki defa okunmasını sağlıyor. Şeddetün. Bu şekilde. Şuradaki şedde kelimesinde bile şedde var yani. Güzel olmuş. Cezim derken de aslında orada şurada yanlış yazılmış. O cezim olacak. Cezim yani sükun var. Onun Arapçasında cezim olarak yazdığımız zaman Cezm görüyorsunuz, sükun. Evet, yani kendi e, tarifleri yapılan ifadelerin e, mis, ifadeler misal olarak burada verilebiliyor. Şedde dediğimiz zaman orada şedde var, iki defa okunur. Cezim dediğimiz zaman sükun, sükun var. Yani burada C'yi işaretledik. Fazla uzatmayalım. on birinci soru. Kur'an Kur'an-ı Kerim her beş sayfasına verilen isim nedir? Burada soru tekrar olmuş. Yukarıda bunları tek tek anlattığımız için tekrar etmeyelim. Şimdi on ikinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda doğru yanlış sorularını cevaplayınız. Ra harfinin harekesi üstün veya ötre olursa mutlaka kalın okunur. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Bize bu, bu sorulmakta arkadaşlar. Evet, doğru bir ifadedir. Z harfi hem kalın hem de peltek okunur. Bu yanlış bir ifadedir. İnce okunur, peltek de okunmaz, keskin okunur. Bir elif miktarı uzatmak demek dört parmak kaldırıp indiriciye kadar geçen süre demektir. Bu da yanlış. Neden? Bir elif miktarı uzatmak demek dört parmağı kaldırıp indiriciye kadar değil, bir parmak kaldıracak kadardır. Onun için burada bu tarif yanlış. Esre harekesi dik yazılmışsa çeker denir. Gizli bir harf, Y harfi varmış gibi harf uzatılarak okunur. Yani burada aslında şöyle biraz karışık gibi geliyor. Böyle bazen şöyle altta virgül gibi böyle şeyler gelir. İşaretler gelir. Ona biz ne diyoruz? Çeker esre diyoruz. Şöyle üstte olursa E diye o şekilde üstün yerine geçer. Yani üst, çeker üstün olur. Bu da çeker esre oluyor. Burada bu da doğrudur diye yazıyoruz. Tecvid ilminde bir harfi uzatarak buna sağlayan harflere ne denir? Met harfleri denir arkadaşlar. Arkadaşlar İmam Hatip okuyorsanız muhakkak oynatma listesine bakın. yedi veya sekiz civarında ikinci dönem birinci yazılı soruları var. Videolar var orada. yedi tane olduğunu kabul etsek onar sorudan yetmiş soru. Yani onlar izlediğiniz zaman sınavdan kalmanız imkansız. Peki devam ediyoruz. Burada görüyorsunuz fıkıh soruları da var. Onlar da var. iki üç tane video olması lazım. Tenvinden sonra harekeli mim harfi gelirse hangi tecvid kuralı uygulanır? İdgam malgunne, idgam-ı mütecaniseyn, idgam bilagunne, idgam-ı şemsiye, iklab. Bu arkadaşlar sonuncu soru, on üçüncü soru. Bu size kalıyor. Bunu ne yapıyorsunuz? Siz cevaplıyorsunuz. Tabi buraya on üç yazdık ama iki tane soru yukarıda tekrar olduğu için on bir soru diyelim. Son soru kısaca size kaldı. Bunu yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Evet, daha önceki videolarda kanalımızın tanıtımını yaptık. Oynatma listelerinden nasıl bulacağınızı onları görmüştük. Onun için oraya tekrar dönmüyoruz. Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.